Merhaba arkadaşlar. Web sitemizle ilgili ve admin paneli ile ilgili çalışmaları tamamladıktan sonra web sitemizin e, Azure tarafında yayınlanması ile ilgili adımlara geçtik. Öncelikle web sitemizi tarayıcı üzerinde bir ön izleyelim. Index sayfamıza sağ tıklayıp View in Google Chrome dediğimizde Home Index'e gidiyor. Burada herhangi bir sıkıntımız yok. Sadece biz bunu e, değiştirdiğimiz için ana sayfa olarak geliyordu standart olarak. Bir de e, ne yapabiliriz burada? Yine controller'larımızda Home Controller içerisinde zaten route özelliğine aynısını vermişiz. Hani direkt ana sayfa demeden de şuradaki Home Index'i silip Enter dediğimizde de erişebiliyoruz. Ana sayfaya tıkladığımızda ana sayfa olarak yazıyor. Web sitemiz erişilebilir durumda. Bir de şuradaki localhost adresimizi alıp e, slash yönetim paneli demiştik yine. Yönetim paneline bir giriş yapalım arkadaşlar. Burada da başarılı bir şekilde giriş yapıyoruz ve menülerimiz arasında kolaylıkla gezinebiliyoruz arkadaşlar. Web sitemizde de aynı şekilde gezinebiliyoruz. Herhangi bir problem şu anda gözükmüyor. Slider'ımız ve diğer bütün alanlarımız sorunsuz çalışmakta. Testini yine siz yapabilirsiniz. Zaten bu aşamaya kadar tüm alanları test ederek gelmiştik. Şimdi Azure üzerinde yayınlama ile ilgili öncelikle Azure nedir ondan bir bahsedelim. Hemen yeni bir sekme açıp Azure diye arattığımızda Microsoft Azure e, Bulut Bilgi İşlem Platformu diyor. Azure hem açık hem de çevre ortamlarda hem de internetten tüketilebilen çok çeşitli internet hizmetlerini sağlamakta olan bir bulut platform hizmetidir. Azure üzerinde iki yüz dolarlık krediyle hemen kullanmaya başla diyor. on iki aylık ücretsiz hizmetleri iki yüz dolar krediyle kullanmaya başla diyor. Ben de bu hesaptan e, girerek sahip oldum. Girdiğinizde yani mevcut bir e, Outlook, Hotmail gibi hesabınız varsa buradan e, devam edebilirsiniz. Ücretsiz kullanmaya başlayın dediğinde kısa bir e, form doldurma ekranı var. Buraları doldurduktan sonra Azure'a erişim sağlayabiliyorsunuz. azure nokta microsoft nokta com'dan e, devam ettiğinizde buradan portala tıkladığınızda ya da şöyle göstereyim. E, siz buradaki formu doldurup devam ettiğinizde yine bu sayfa üzerinden portal nokta azure nokta com'a tıkladığınızda giriş yapmanız istenecek. E, buraya kaydolduğunuz hesapla giriş yapabilirsiniz arkadaşlar. Böyle bir ekran karşılıyor sizleri. Kaynakları vesaire gibi kısmı buradan aratabilirsiniz. Örneğin buradan e, sık kullanılanlarda görebiliyorsunuz. Ana sayfamız bu şekilde. Sanal makineler, depolama alanları, uygulama hizmetleri, S Q L veri tabanları, işte, e, S Q L serverları gibi işlemler e, kalabilirsiniz. Benim burada dokuz yüz kırk iki nokta yirmi altı tutarında kredim kalmış. on iki ay ücretsiz deneme hesabında vesaire gibi bunların bilgilendirmesini geçiyor. Güncelleştirmeler vesaire gibi bilgilendirmeleri de yine buradan takip edebilirsiniz. Bununla ilgili YouTube'da araştırma yapıp ya da Azure'un kendi sitesinde, Microsoft'un kendi sitesindeki eğitimleri tamamlayıp geniş bilgiye sahip olabilirsiniz. Şimdi Biz web sitemizi ne yapacağız? Yayınlama işlemine geçeceğiz. Şu an her şeyimiz tamam. Ee, öncelikle ne yapmamız gerekiyor bizim? Veri tabanımızı karşıya yüklememiz gerekiyor. Bunun için e, ne yapmamız gerekiyor? S Q L Server Management Studio'muzu açıp veri tabanımıza gidelim. Veri tabanıma sağ tıklıyorum. Task menüsünden Deploy, Deploy Database to Microsoft Azure S Q L Database diyorum. Burada karşıma gelen ekranda bizim devam ettiğimizde yine karşımıza aynı şekilde seçenekler gelecektir ama e, Deploy Database dediğimizde ileri diyerek bizim bir server'a connection bağlantısı yapmamızı istiyor. Yani daha önce Azure'da hiç e, S Q L Server yaratmamışsak dolayısıyla buradan herhangi bir S Q L Server'a e, connect olamayacağız ve bizim herhangi bir S Q L Server'ımız olmayacak Azure üzerinde. Tamam. Biz gidelim hemen ne yapalım? S Q L Server'ları menüsünden Azure'da bulamazsanız yukarıdan S Q L Server'ları diye e, aratabilirsiniz. Hemen bir tane S Q L Server oluşturalım. Yukarıdaki ekle butonundan da oluşturabilirsiniz. Sunucu adı ne oluyormuş? database nokta windows nokta net oluyormuş. Sunucu adı. Hemen şuraya da bir tane e, notepad açalım. Not defteri açalım arkadaşlar. Şöyle kısaca bizim karşımıza dursun. Buraya çeşitli e, kısımları not alalım. Tekrar tekrar dönüp bakmamak adına. Ne diyelim? E, kurumsal diyelim buna. Kurumsal nokta e, database nokta windows nokta net olsun. Tamam, onayladı. E, sunucu kullanıcı adını girelim. Kurumsal S Q L admin. Tamam, bu şekilde kurumsal S Q L admin olarak kalsın burada. Şöyle buraya yapıştırayım. Dursun elimizde. Bunu da masa üstüne ne diyelim? Azure diyelim. Kaydedelim. Elimize dursun. Şifresi ne olsun arkadaşlar? Yine kurumsal bir, iki, üç, dört, beş diyelim. Ee, burada herhangi bir karakter kullanmadığımızı söylüyor. Ee, yine kurumsal K harfi küçük ya da K harfi büyük olarak kurumsal bir, iki, üç, dört, beş ya da sadece bir, iki, üç olsun. Çok fazla uzatmaya gerek yok. K harfi büyük, kurumsal bir, iki, üç artı olsun arkadaşlar. Şu an hepsini karşılıyor. Kurumsal bir, iki, üç artı. Yani şifremizde ne olacak? Hemen şöyle gelelim. Kurumsal bir, iki, üç artı. Şifremiz de bu şekilde kaydettim. Buradaki sunucu adresimiz zaten kurumsal nokta database nokta windows nokta net. Tamam. Abonelik kısmında zaten ücretsiz deneme kısmı. Kaynak grubu var mı burada? Herhangi bir kaynak grubu yok. Yeni oluşturalım. Kaynak grubunun ismine ne diyelim? Ee, kurumsal kaynak diyelim arkadaşlar. Bu herhangi bir isim verebilirsiniz. Sizin bir kaynak grubunuz olması gerekiyor. Ben kurumsal kaynak dedim. Tamam. Yeni kurumsal kaynak dedim. Ee, konum olarak buradan Batı Avrupa, Batı Avrupa seçelim. Hani Türkiye'ye en yakın olarak geçiyor. Batı Avrupa seçiyoruz.
Advanced Data Security ve Azure hizmetlerin sunucuya erişmesine izin ver. Evet. E, işte buradaki kısım Not Now seçilmiş. Advanced Data Security herhangi bir şekilde ihtiyacımız yok. E, buradan yine araştırıp bakabilirsiniz. Oluştur dedim. Şimdi bana bir S Q L Server oluşturuyor. Dağıtım sürüyor diyor. Burada birkaç dakika sürebilir bu işlemler. Bu aşamada şu an dağıtım tamamlandığında burada bize zaten S Q L'imiz gelmiş bir biçimde olacaktır. Dağıtım sürüyor diyor. Buradaki bildirim ekranından da görebilirsiniz. Başarılı bir şekilde, e, buradaki kısım oluşturulduktan sonra kaynağa git diyebiliriz arkadaşlar. Kurumsal S Q L Server'ındayız şu anda gördüğünüz gibi. Burada yeni veri tabanı, yeni havuz, yeni veri ambarı, veri tabanı içeri aktar gibi, e, taşı, sil gibi alanlar var. Biz ne yapacağız? E, içeri aktarma kısmına bir göz atabiliriz dilerseniz ama önceden şöyle yeni veri tabanı deyip yeni bir veri tabanı oluşturalım. Bizim veri tabanımızın ismi neydi burada? E, kurumsal WebDB olarak geçiyordu. Burada da aynı şekilde geçsin arkadaşlar. Kurumsal WebDB diyelim ismine. Kurumsal WebDB. E, kaynak boş bir veri tabanı. E, herhangi bir şekilde bir şey seçmeyeceğiz. S Q L Elastic havuzunu kullanmak ister misiniz? Hayır. E, yine buradaki kısım bu şekilde gelsin. Veri tabanımızı da oluşturmuş olalım burada. Aynı şekilde burada da bir dağıtım, e, devam ediyor. Bu dağıtımı da, yani bu S Q L veri tabanı oluşturma işleminde bitmesini bekleyelim. Evet, gördüğünüz gibi veri tabanımızda S Q L veri tabanı oluşturuldu şeklinde bize bilgi verdi. Şimdi buraya baktığımızda, devam ettiğimizde S Q L veri tabanlarına tıklayarak veri tabanımızı görebiliriz. Kurumsal WebDB olarak, e, bize burada veri tabanımız oluşmuş bir şekilde geliyor. Böyle tıkladığımızda da devamında içeri aktar, dışarı aktar gibi kısımları görebiliriz. Sorgu düzenleyicisi vesaire gibi sorgu sorunları tanımla ve buradan işte detaylı bilgilerine ulaşabiliriz. Şimdi ne yaptık? Sunucu adı burada. Kullanıcı adı ve diğer kısımları da biz almıştık zaten. E, S Q L Server kullanıcı adımızı oluştururken buraya kaydetmiştik. Tabi bunları yine edinebileceğimiz alanlar var. E, detaylı inceleyerek S Q L Server'ları menüsünden, e, işte kurumsal S Q L Server'ımıza tıkladığımız zaman işte ne diyoruz burada? İşte diğer alanlar ve diğer kısımları kontrol ederek buradan kullanıcı kısımlarını içeri dışarı aktarma vesaire gibi durumları kontrol ederek yani bu alanı yönetmeyi öğrenebiliriz. Şimdi, e, S Q L veri tabanları kısmında da veri tabanımız, S Q L serverları kısmında da serverımız oluştu. Tamam, S Q L veri tabanlarına baktığımızda ne yapıyoruz? E, ne demiştik?
Hangi sunucuda olduğu bize burada geliyor. Oluştururken de zaten kullanıcı adı ve şifremizi buraya almıştık. Tamam, buraya kadar veri tabanımız, veri server'ımızı, S Q L server'ımızı ve veri tabanımızı oluşturma işlemimizi sağladık. Ee, buradan işte fiyatlandırma kısmıyla geçebilirsiniz. İşte buradaki hani diğer alanları dediğim gibi, e, ne kadar D T O'lar vesaire falan, en yüksek veri boyutu vesaire gibi alanları, e, oluşturabilirsiniz. D T O nedir diyor. Burada işte yine kontrol edip bakabilirsiniz. Tabi buna kullanılamaz gibi bir uyarı vermiş. Ücretsiz deneme aboneliği kullanıyorsunuz. Bu aboneliklerde performans düzeyi en fazla S bir olabilir. S bir de sanırım burası olacak. Performansını arttırmaya yönelik olduğu için yine bunu da bu şekilde deyip performansı arttırabilirsiniz. Şimdi, e, biz veri tabanını oluşturduk. E, server oluşturduk. Bir sonraki videoda da veri tabanımızı buraya nasıl aktaracağımızla ilgili işlemleri inceleriz. Sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.